Merhaba arkadaşlar, led tabela videolarımızı izliyorsunuz. Takip eden arkadaşlarımız var. İlk olarak nasıl uygun maliyetli led tabela yapabileceğimizi paylaştık. Yapım aşamalarını çekmiştik. Daha sonra montaj, en basit montajını yaptık. İki led'i bir trafoya bağlama şeklini, montajını paylaşmıştık. Şimdi daha kompleks bir şey yapacağız. Bu da kendi keşfettiğim bir, yani kendi deneyerek bulduğum bir olay, bir yöntem. Şimdi neon tabelamızın parlaklığı çok, gördüğünüz üzere. Ve bu gece lambası için kullanabilmek için ya da bir ortamda ambiyans olarak kullanabilmemiz için bunun parlaklığını bir tık düşürmemiz gerekiyor. Ya da parlaklığıyla oynamak istiyoruz. Ancak bunu kullanabileceğimiz dimmer bulamadık. Yani birkaç dimmer çeşidi denedik ama istediğimiz gibi olmadı. Daha sonra elimizde bir motor kontrol devresi vardı. P V M diye geçiyor. D C motor, motor hız kontrol devresi. Çok basit bir devre. Bu internetteki robot sayfalarından satın alabilirsiniz. elli altmış lira civarında. Bu devreden elimizde vardı. Motor kontrol için almıştık. Bunu L E D'e bağladık. Bu arada bunun aralık değeri de on iki voltla kırk volt arası on ampere kadar taşıyor. Onu kullandık. Onu denemek için kullanmıştık aslında. O da çalıştı. Yani şurada gördüğünüz üzere parlaklığını kısıp minimum minimum dereceye kadar düşürüp geride maksimuma getirebiliyoruz. Sonra bunu tamam dedik, bu güzel, bunu uygulayalım ama açık bir devre. Yani bunu bir gizlememiz gerekiyor. Bunun için bir kutu e, ayarlamamız gerekiyor ya da bunu muhafaza edeceğimiz, elektrik çarpmasını engelleyebileceğimiz bir şey gerekiyordu. Onu da şöyle bir çözüm yap. Biz sıva üstü anahtar kullanıyorduk genelde evde. Çünkü yataklarımızın başına koyduğumuz için bunları gece lambası gibi ya da uyandığımızda ulaşabilmek adına kullandığımız bir anahtar tipi vardı. Ne ad marka komutatör diye geçiyor. Sıva üstü komutatör. Burada gördüğünüz üzere. Sonra ben bunu birazcık bir tanesini heba ederek yine denedim. Bunun kenarından bir delik açtım ve hız kontrol devremizi içine yerleştirdim. Sonra bağlantısını yaptım. Biraz zorla da olsa, kablolar çünkü biraz şişiriyor. Ama ona rağmen ikisini birbirine montajladım. Yani kapağını kapattım ve burada gördüğünüz üzere montajında hiçbir problem yok. Burada e, gayet normal bir şekilde, orijinal bir şekilde kullanabiliyoruz. Dilediğimiz zaman hem kapatabiliyoruz hem de bunu parlaklığını kısıp açabiliyoruz. Ve bunda şöyle bir şey var. Şimdi tek led'i bağlayabiliyoruz. Tek led'in kontrolünü sağlayabiliyoruz. Ama ayrı bir led için daha kullanmamız gerekirse bunun için iki tane hız kontrol ya da dimmer diyeyim. Dimmer kullanmamız gerekiyor. Çünkü birinden elektrik kesildiği zaman diğerine elektrik gitmeye devam ediyor. O da ikisini de yakıyor. Yine bir anlamı kalmıyor ayırmamızın. Biz de genelde hep iki lamba olarak kullandığımız için mesela burada bir tane normal e, kullandığımız standart beyaz led var. on iki volt. Bunun dışında bu da bizim ilk çalışmamızdı biliyorsunuz. Bunu da e, gece lambası olarak kullanıyoruz. Bu şekilde aydınlık, parlaklığını ayarlıyoruz. Ve ikisini tek bir anahtara bağlıyoruz.
İkisini de tek bir anahtara bağlıyoruz. Bunlardan biri sadece beyazı açıp kapatıyor. Diğeri de bizim hız kontrol devremize, yani dimmer devremize bağlı. Buradan parlaklığını açıp kapatabiliyoruz. Hem de kendisini açıp kapatabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere böyle bir kullanıma sahip. Yani biz yine bunu paylaşıyoruz çünkü e, insanlara faydalı olacak uygun yöntemleri paylaşıyoruz. İnsanlar bunu kullanabilir. Hepiniz kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yine sorabilirsiniz her zamanki gibi YouTube'dan ya da Instagram'dan. E, umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.